짠, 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 짠.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Geçen yıl gündeme gelen yürürlüğe girmesi beklenen o karar bugün Türkiye saati 18 itibariyle Güney Kore'de onaylandı. Güney Kore yaş sistemini değiştirdi. Önceden Kore yaş sistemine göre orada doğan biri uluslararası yaş sisteminden 2 yaş daha büyüktü. Kore'de bebekler doğduklarında 1 yaşında kabul ediliyordu. Ayrıca doğum gününüz gelmese bile yeni bir yıla girdiğinizde 1 yaş daha ekleniyordu yaşınıza. Kore bu saçma sistemden sonunda vazgeçti ve bugün uluslararası yaş sistemine geçti. Yani bizimle aynı sisteme geçildi. Tabi böylece bizim oğlanlar 2 yaş birden gençleşti. Yoongi ve Jin'e selam olsun. Bizim çocukların güncel yaşları artık şu şekilde. Namjoon 28 yaşında, Seokjin ve Yoongi 30 yaşında. Hobimiz 29 yaşında. Ruh eşleri Jimin ve Taehyung 27 yaşında. Jungkook ise 25 yaşında. Yaşını habire büyütüp duran JK'ye de kapak olsun. 27 değil 25 diyeceksin bundan sonra, oh canıma değsin. Bu yasanın onaylanması haberi gelince yine aklıma 95'lerin şu yaş yasası değişimi hakkındaki diyaloğu geldi. Taehyung geçen yılki yayında Jimin'e o zaman sen benim hyungum musun demişti. Jimin de ona ben hep senin hyungundum diye cevap veriyordu. Doğru, o hep abi gibi davranıyor Taehyung'a ve birçok defa mesajlarında, tweetlerinde hyungun kelimesini kullanmıştı. Artık resmi olarak Jimin Taehyung'un abisi. Çünkü eski sisteme göre aynı senede doğdukları için aynı yaşta kabul görünüyorlardı. O devir kapandı. Bir gecede 2 yaş gençleşen Bangtan gözümde hep çocuk benim. Ancak uluslararası yaş sistemine geçmelerine mutlu oldum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum iyikilerim. Sizi morluyorum.